Bakara otuz insan öncesine atıf olabilir mi? Olabilir hocam. Bakayım. Halef şey halife muhabbeti mi? Bir zamanlar Rabbim meleklere ben yeryüzünde bir halife atayacağım demişti de onlar şöyle konuşmuşlardı. Orada bozgunculuk etmekte olan kan döken birini mi atayacaksın? Oysa ki bizler seni... Bu ayeti zaten e, Adem'in ilk insan olmadığına, ilk peygamber olduğuna delil olarak gösteriyorlar. Ben de öyle yorumluyorum bu ayeti. Çünkü melekler bu insan türünün nasıl bir şey olduğunun farkında, biliyor. Ama hali, halife olarak, öncekilere halife olarak seçiliyor Adem. Adem'i seçtik diye bir ibare var ayrıca bir başka ayette. Arkadaşlar Adem bu dünyadaydı. Cennetten kovulması cennet bahçe demektir. Dünyadaki bir bölgeden, bir bahçeden kovuldu. Uhrevi bir ortamdan inmedi aşağı cennetten. O cennet o cennet değil yani. Bahçe sahipleri kıssasında da cennet sahipleri denir onlara mesela.